Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Güneşin Batıdan Doğması bölümünü okuyoruz. beş bin otuz ikinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Batıdan doğunca insanlar görür ve hepsi de iman eder. Ancak daha önce inanmamış veya imanın sevkiyle hayır kazanmamış olan hiç kimse buna iman fayda sağlamaz. Kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgilenme. Kıyamet koptuğu dönemi görürsen sen imanlı olabilecek misin? Kendini yetiştirdin mi? Dinini öğrendin mi? İbadetlere devam ettin mi? Farzlara devam ettin mi? Sünnetlere devam ettin mi? Müstahaplar yaptın mı? Nafileler yaptın mı? O antrenmanı yaptın mı? Bak şöyle düşün. Askeriyi düşün ya. Biz hamdolsun savaşta değiliz. Ama ordumuz sürekli eğitim yapıyor. Sürekli tatbikat yapıyor. Bir de özel birlikler var. S A S'tır, S A T'tır, komandodur, JÖH'tür. Askerde, e, poliste PÖH'tür. Bunlar sürekli eğitim yapıyorlar. E biz savaşıyor muyuz? Savaşmıyoruz. Var mı savaş? Yok. Ha tamam, gidip terör örgütleri mücadele ediyor da e, hiç hayatında oraya gitmeyecek bölümlerde, birliklerde hiç durmadan savaş yapıyor. Sualtı taarruz komandoları var. Bunlar her sürekli eğitim yapıyorlar. Bunlar niye yapıyorlar bunu? Savaş çıkacak olursa hazır olmak için. Biliyor muyuz ne zaman savaş çıkacak? Bilmiyorlar. O yüzden sürekli hazırlar. Sürekli hazırlar, sürekli hazırlar. Ya işte sen de sürekli hazır ol. Kıyamet kopacağı zaman, güneş tersten doğacağı zaman sen o gün o imanda olmazsan, o antrenmanı yapmamış olursan yandı gülüm ketenen bak. beş bin otuz üçüncü hadis. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Güneş battığı sırada mescide girmiştim. Resulullah Aleyhisselam bana ey Ebu Zer buyurdular. Şu güneş batınca nereye gidiyor biliyor musun? Allah Resulü daha iyi bilir dedim. O Rabbinden secde etmek için izin istemeye gider. Ona izin verilir ve sanki kendisine şöyle denir. Git geldiğin yerden tekrar doğ. O da battığı yerden doğar.
Sonra Ebu Zer dedi ki Aleyhisselam Yasin suresi otuz sekizinci ayet okudu. Ayet şöyle. Güneş de ilahi bir ayettir ki müstekarına, yani duracağı zamana kadar cereyan etmektedir. Şimdi doğrusunu Allah bilir. Şöyle anlıyorum. Şimdi güneş nasıl secde ediyor? Onun Allah'a secdesi bizim gibi değil. Çünkü bizim gibi bir beden değil ki o yani. Böyle eğil kalk secde yap. Nasıl? Onunki de o deveranı, o dönüşü, o kendi etrafında dönüşü bir secde demek. Dünyanın da secdesi bu demek. Bütün gezegenler dönüyor ya. Bütün atomlar dönüyor ya. Bizi oluşturan, bütün her şeyi, varlığı, her şeyi oluşturan, yani şu koltuğu, şu perdeyi, şu kamerayı, şu kitabı, şu masayı, şu gözlüğü atomlar oluşturuyor değil mi? Bu atomlar dönüyor. Demek ki onların secdesi bu. Dönmek. Velhamdülillah.